Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu göreve geldiği günden itibaren piyasaları ile temas kuruyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi yeni bir teşvik paketi üzerinde çalışmalarını sürdürürken paketin 2 trilyon doları aşması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin açıklayacağı destek paketinin detayları öğrenildi. Yeni pakette birlikte altyapı yatırımlarının artması beklenirken istihdamı artıran bir etki yaratacağı tahmin ediliyor. Fed New York Başkanı Williams'ın yaptığı açıklamada aşılama programının iyi gittiğini belirtirken mali desteklerle beraber ekonomik görünümün toparlanmanın hız kazanacağını söyledi. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürmesini beklediğim kurda 8,20 ve 8,30 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 8,05 ve 7,95 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise koronavirüs salgını etkisini her geçen gün artırırken açıklanan Almanya imalat PMI ve Euro bölgesi imalat PMI verileri ekonomik toparlanma adına olumlu sinyaller veriyor. Gelen güçlü verilere rağmen Avrupa Merkez Bankası ekonomisti Wildman, pandemi önlemlerinin uzaması nedeniyle büyümenin hedeflenen değerin altında kalabileceğini söyledi. Piyasa ile temaslarına devam eden Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, dün yerli ve yabancı yatırımcılarla video konferans görüşmesinde bir araya geldi. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini seyretmesini beklediğim Euro Türk lirası paritesinde 9,58 ve 9,65 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası satış baskılarının oluşması durumunda ise 9,50 ve 9,35 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin açıklayacağı paketin detayları belli olurken altyapı yatırımları ön plana çıkıyor. Yatırımların ekonomik aktiviteyi artırması beklenirken yeşil ekonomiye geçiş için önemli bir aşama olarak görülüyor. Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirileri 1,78 seviyesini test ederken piyasalarda ciddi bir oluşma olduğu gözlemlendi. Açıklanan Euro bölgesi tüfe endeksi yıllık bazda %1,3 olarak gerçekleşirken Amerika Birleşik Devletleri özel sektör istihdamı Mart ayında 517 binlik artış göstererek herkesi şaşırttı. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarının görülmesi halinde 1,18 ve 1,1845 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarının devam etmesi halinde ise 1,1745 ve 1,17 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC toplantısı sonrasında Brent petrol sert yükseldiğini gördük. Toplantıda çoğunluğun üretim kotalarını bir ay daha uzatılmasını desteklendiği belirtilirken çeşitli kaynaklarda Mayıs ayı itibariyle kademeli bir artışa neden olduğu görüldü. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda 64,85 ve 65,60 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması halinde ise 64 dolar ve 63 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.